Şöyle şöyle yaparsan helal kazanırsın, şöyle şöyle yaparsan haram kazanırsın diye Allah Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde bize bildirmiş. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet-i kerime var. Yarısını okuyacağım, uzun bir ayet. Estağfirullah. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا. Faiz yiyenler. Faiz yiyenler. O faiz yiyenler ki لَا يَقُومُونَ اِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّتَهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ. Onlar kabirlerinden şeytan çarpmış gibi kalkacaklar diyor Allahü Teala. Kur'an-ı Kerim'de ayet bu. Faiz yiyenler kabirlerinden şeytan çarpmış gibi kalkacaklar. Akılları başlarında olmayacak diyor yani. Aklımız, ilmimiz yerinde olursa mahşerde ne yapacağımızı, nereye gideceğimizi biliriz. Ama aklımız yerinde olmazsa o zaman şaşkın şaşkın dolaşırız. Kimin yanına gideceğimizi de bilemeyiz. İşte faiz yiyenler kabirlerinden şeytan çarpmışçasına kalkacaklar. Faiz nasıl bir günah? Bak ben size söyleyeyim. Ve dirhemun miner riba. Faizden bir dirhem. Bir lira gibi düşün hadi. Bugün ne bir lira gibi düşün. Faizden kazanacağım bir liranın günahı. Min şerrun min bid'i ve selâsîne zineten. Faizden bir kazanacağım bir liranın günahı ahirette otuz küsur derece, otuz küsur tane zinanın günahına eşdeğer. Bir liradan bahsediyorum beyler. Bir liradan. Faizden kazanacağım bir lira ahiretteki cezası otuz küsur zinaya eşit. otuz küsur tane zinaya eşit. Faiz böyle bir günah. Ama nerede bugün müminler? Banka kuyruklarında ne kadar kredi çekebilirimin derdinde. Ne yapacak o krediyi? Düğün yapacak. Ne yapacak o krediyi? Araba alacak. Ne yapacak o krediyi? Ev alacak. Arsa alacak. Tarla alacak, taban alacak. Hayatının kesintiye uğrayacağı bir şey de değil. Bakınız. Kur'an-ı Kerim'de domuz eti haram, şarap haram. İslam'ın kaideleri bunlar. Ama diyor ki, İslam hukukundan söylüyorum. Benim branşım İslam hukuku. İslam hukukundan söylüyorum. Bir beldede, diyelim ki burada bir beldede içecek tek gıdım su yok. İçecek tek gıdım su yok. Sadece şarap var. İçecek tek gıdım su yok. Öleceğiz artık, yok. Başka hiçbir şey yok. Diyorlar ki ölmeyecek kadar şaraptan bir yudum alabilirsin. Ölmeyecek kadar sıvı girsin diye vücuduna. Ölmeyecek kadar. Oturup bir şişe iç demiyor adam. Ölmeyecek kadar.
Bulunduğumuz beldede yiyecek hiçbir şey yok artık. Ne ot, ne et, ne bir şey, ne bir şey. Yiyecek hiçbir şey yok. Sadece domuz var. Domuz eti haram değil mi? Sadece domuz var. Ölmeyecek kadar bir lokmacık yiyebilirsin diyor. İslam hukuku bunu söylüyor. Ama fabrikan battı, hastalandın, evsiz kaldın, damsız kaldın, tarlasız kaldın. Sebebi ne olursa olsun faize fetva yok. Değil ki düğün yapmak için, değil ki arabanı değiştirmek için, değil ki ev almak için. Ölüyorum desen, tedavime para bulamadım, yoksa öleceğim desen faize fetva yok. Ya hoca, trilyonluk fabrikam batacak, para bulamadım, bunca insan işsiz kalacak, kredi çekersem paçayı kurtaracağım desen bile buna fetva yok. Hal böyleyken nerede bu müminler? Banka kuyruklarında sıra olmuş hacı abiler, hacı ablalar, hocalar. Yalan mı? Sor niçin istediğini sor bir de. Eh, oğlana eşya alacağız, takı alacağız, gelinlik alacağız. Bu işleri hep anlattım size. Bunun ne bedelini ne hesabını ahirette veremeyiz, veremeyiz, veremeyiz. Faiz yiyen diyor ki faiz yiyen Allah ve Resulüne savaş açmış demektir. Faiz yiyen Allah ve Resulüne savaş ilan etmiş demektir. Bu kadar mı cesur oldu bu müminler? Allah'a ve Resulüne savaş açacak kadar. Ondan sonra yarın ölünce ya Resulallah hadi bize şefaat edeceksin mi? Hadi bize dua edeceksin mi diyeceksin. Harp ilan ettiğin adamdan yardım mı bekleyeceksin? Artık uyanalım müminler, uyanalım. Yangın var. Memlekette yangın var. Sözde Müslümanız ama yaşantıda ne kadar Müslümanız? Şöyle bir kendimizi ölçüp tartalım. Ben ne zaman bu vaazı yapsam, hangi yerde olursa olsun, hangi şehirde bu faiz vaazını yapsam, herkesin hemen hemen, hemen hemen, hemen hemen herkesin boynu bükük dinliyor bunu. Hiç canla böyle dinleyen yok. Yarası var çünkü. Yapmış bu hatayı. Tez vakitte vazgeçin yaptığınızdan.